Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Zor sorular ismini verdiğimiz, gelişmemizi sağlayacak soruları çözdüğümüz yeni sorumuz karşımızda. Karekök Geometri Zoru Bankası'ndan ki genellikle sorularımızın çoğu karekök geometri ve karekök TYT AYT matematik zoru bankalarından oluyor. Çünkü gerçekten geliştiren bir kitap. Yani o seviyede değilsen bile kafa yorup seni açacak bir kitap. Çoğunu ondan seçeceğiz soruların. Olimpiyat soruları, ispatlı anlatımları da olacak. Farklı kaynaklardan tabii sağlam sorular da olacak. Bismillah deyip başlayalım. Bu sorudaki kazanımımız ne olacak? Zor soruların içinde benzerlik olma ihtimalini farklı birden fazla durumu aynı anda düşünebilme. ABC bir üçgen. AB AC'ye eşit imiş baba. Yani şu kırmızılar birbirine eşit. Güzel. Açılar uzunlukları hep üstünde x nedir? Şimdi ikizkenar mı? Buranın tamamı 50 ise burada 50'dir. 2 iç bir dıştan bura 60. 60 40 daha 100 buraya 80 kalıyor. Şimdi bakalım ne gibi yorumlar yapacağım. Bir defa benzer üçgen yakalayamıyorum. Küçük üçgene bakıyorum, büyük üçgene bakıyorum, küçük parçaya bakıyorum. Yok. İkizkenarda genellikle ilk aklıma gelmesi gereken ne oluyor arkadaşlar? Bu defaatle söyledik. Tepeden diki indir. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkacağının garantisi yok ama çözüm yolunu da direkt bilmediğim için bu ihtimali göz önünde bulundurmam lazım. Buraya kadar güzel. İndirdim, iki eş parça ayrıldığını gördüm. 90 12'de ne yapar? Hatta öyle amatör yapmayalım. Kapatalım. Nasıl olacak? 6'ya 6 diye iki eş parça bölecek. Ne bilgim var? İkizkenar üçgende tepeden indirilen dikme taban iki eş parça ayırır. 6 6 ve açı ortaydır. Yani şu 80'i şöyle yapalım. 40'a 40 diye böler. Şuranın tamamını şöyle gösterelim artık. Şekilsellik olsun. Bundan sonra yani 40, 90, 50 çıkmıyor bir şey. 60, 40 buraya 80 olur. Ama çıkmıyor. 80 yazalım. Başka ne olabilir? Bir defa ilk çakallık. 60'ı gördün mü? Karşıdan dik indirmenin sana bir fayda sağlayabileceği ihtimalini unutma. Yani tabii ki yorum yapıyoruz. Bilemem, belki de çözdürmez bana. Diki indirdim baba. Şöyle çok ince olmasa diki indirdim. Güzel. 90, 60. O zaman şu parçaya 30 oluyor. Tamamı 40'tı ya. Açıortay 40 40 böldü. Şu parçanın da ne olduğunu görüyorum. 10 derece. 90, 30, 60, 90, 10 bir şey göremedim. Şuraya dikkat edin. Şu 90, 80 ya bak. 90, 50, 40, 90, 50, 40 benzerliğini görürsen zaten soruda senin yaşayabileceğin bütün sıkıntılar resmen ortadan kalkıyor. Peki benzerliği gördük. Başka ne yapacağız?
Şu iki üçgene dikkat et. Renklerini boyayayım istersen daha güzel anlaşılır. Bak şu kenarını sarıyla boyadığım bir üçgen var. Bir de kenarını yeşille boyadığım şu üçgen var. Tanımlamalarına dikkat edeceksin. İki üçgende de dikkat ettin mi? Zaten sorunun kritik yerlerinden biri. 90'ın karşısında bu var. 90'ın karşısında aynı kenar var. Demek ki bunlar aynı zamanda sadece yani benzer değil, eş üçgenler. Tamam. O zaman bunun onu neye bakıyorsa onun onu da aynı şeye bakacak. Pardon 10 diyorum. 50'si. 40'ı da aynı şeye bakacak. Peki güzel. Şu üçgende bakıyorum. Sarıyla taradığım üçgende yorum yeteneğini kaçırma. Bağlantılı git. Eş üçgenlerde 46'ya bakıyor değil mi burada? Eş üçgenlerde bunlar. 40 burada da 6'ya bakacak. Olay bitti. Şu üçgende 90 40 50 var. Diğer 90 40 50 yine eş üçgende. 40 derece 6'ya bakıyorsa burada 40 derece 6'ya bakar. Soru bitti. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı nedir? 2 kök 3. 90'ın karşısı da 30'un karşısının 2 katıdır. 4 kök 3'tür arkadaşlar. Çok sağlam bir soru. Umarım faydası olmuştur. Kazanımı elimden geldiğince içine gire gire anlatmaya çalıştım. Cevap Bursa. Görüşmek üzere.